Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle Clash Royale 2-2'ye kapışma oynayacağız.
Evet. Hazır gümüş müydü bunun adı?
Şimdi sandık.
Ha, gümüş sandık varken sizin önünüzde açalım. Bunlar geldi arkadaşlar. Bu arada savaş destemi yeniledim. Yorumlarda hep deve X yayını aman devi değiştir X yayına diye. Ben de öyle yaptım. Barbarları değiştirdim. Onun yerine balon koydum. İlk olarak hemen bir savaşa katılalım.
Sakattım, kabul et.
Tamam ettim. Go.
Çok hızlıca bulundur.
Evet. Efsanevi arena. Oo, iyi. Yaşlı cadı.
Vlogçu vlogçu kapısınlar.
Aa.
Gidiyoruz domuz büyücüsü.
Ana.
Güzel atak yapıyoruz. Yaşlı cadılık ya. Ha dur yaşlı cadı.
Diğer yanat.
Gerçek yaşlı cadı.
İskeletler.
Ya.
Gitti iskeletler.
Ama onunki de gitti gidecek yani.
Aa, hayalet.
Yes, aldık. Yaşlı cadıyla aldık. Kıvılcım. Ben yaşlı cadının domuzlarını seviyorum.
<laughs> Oo, kazandık.
Çünkü çok
Vay be. Tekrar oynadı. Gümüş sandık geldi. Ne, nasıl yendik?
ben sen
2 dakika bile <laughs> çok kaç hemencik yendik.
Aa, Çinlere mi oynuyorsun?
Hadi inelim şu çinleri.
Oha! Şuna bak.
Oo, lav tazısı mıydı bunlar?
Çifte lavtası. Çift basım.
Bunları nasıl engelleyebiliyoruz ya? Havadan mı atılıyor? Yavru ejder attım. Engeller mi ki? Aa!
Ya kim attı diye ben de. Gidiyor.
Oha! Bir de bunlar ayrılıyor mu?
Hı. Onlar da hasar verebiliyor. Ben de var 9. seviye. Hayır lan domuz. Gidiyoruz. Buz büyücüsü yavaşlatsın. Güzelce yavaşlattı.
Aa.
451 can olamaz ya.
O gitti ya, gitti.
Balon at, balon at. Dur, çifte balon atalım. Bekle atma.
Attım.
Ben de atacaktım.
Sen de at hemen.
Aynı anda atacaktık. Benimki 9. seviye.
Ya ucunda.
Benim 510 hasar veriyordu. Tam prens halleder ya.
Blokçuyla destek verdim.
Oo, işimiz zor. Hii, gittik. Dur. Pekka halleder mi ki benim Pekka?
Destekle. Ha bak ya.
Pekka oğlum, mini Pekka. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kendi domuzları yaptı. Oo, lav tazısı. Engellemek için şimdiden. Aa, gittik. Diğeri de gidecek. O tamam. Aldık. Alamadık.
7 can ne? 7. Hayır oraya atma. Savunma savunma. Zaten ilk şeyi yollarsın alır ya.
Dur. Diğerini. Bomba. Balon tamam. Oraya gitti. İnşallah. Hii, gitti diğer yan.
Kurtardık. 16 can kurtardık.
Hayır.
X'ini ortaya koy.
Gitti ya.
X'ini ortaya koy.
Ne ortası? Şuraya hasar versin ya.
X'ini.
Ya gittik gittik ya.
Yani güzelce kazanmıştık. Şimdi de güzelce yeniliyoruz.
<laughs> Evet.
Ya bir tane bile alamadık. Ya bir sonraki turda çifte balon atacağız.
Dur. Hı.
Bak sen domuzlar saldırıyor.
Kazanamadık ki ya. Tekrar oyna hadi.
Bir klonu klonlayamazsın. Doğru.
Ne?
Ben de önce de anlamamıştım da klon ben de önce kullandım da anladım.
Çok saçma. <laughs>
Bak bir klon mesela cadıyı klonladın ya.
Eksiği. Haydut.
İşte o klonu bir daha klonlayamaz. Klonu
Ha, ben de mini Pekka attım.
Pekka'lar, Pekka gücü. Pekka
Pekka oğlu mini Pekka ve babası Pekka saldırıyorlar.
ve büyük anneleri yaşlı cadı.
<laughs> Oldu yani.
Komik olmadı mı ya? Büyük anneleri yaşlı cadı.
Aa, tomruk.
Hayır. Cellat'ın alır.
Hı?
Cadını. Cellat cadını alır ki. 7. seviye cellat.
Cadının.
He alır. Cellat cadı alır.
Alamadı.
Dersen dur. Çifte balon açacağız, tamam mı?
Hı hı.
Şurayı çifte balon açacağız. Hazır mıyız?
At. Nereye?
Şuraya.
Tamam atıyorum.
1, 2, 3.
At. Attım ben. Aa, gidiyor diğer yan.
<laughs>
O madenci.
Ya maden çok saçma.
Gitti.
Çok az hasar veriyor. Gerçek.
Şimdi onların tarafı gidecek. Baksana.
Cadı atsana ya, yaşlı cadı.
Yok. Sonra kart oynadıktan sonra gelecek. O zaman telef olur ki canım.
Dur o atacağını atsın ikisi de.
Çok zayıf kart atınca ya da canına çok azalmış kart olunca ben kullanıyorum.
Tamam. İkisi de şimdi attı ya, bak ben de diğer yana alacağım. Engel iksirleri yavaş dolar.
Ha işte bu ya.
Ya. Ne?
İşte bu yaşlı cadı için çok güzel şey.
Of evet. Hayır ya. Yaşlı cadım.
50 tane domuz yapıyor.
E gitti ki. Kaç tane? Oha!
2, 4, 6 domuz. Ben pek ama yapacaktım da. Aa, main domuz yapamıyoruz. Mega şövalye. Ben çok istiyorum.
Gittik.
De bayağı bir avantajımız var. Koç birincisi.
Herkesin dikkati şuraya gidecek. Gitmedi. Aa, kazandık kazandık.
İşte <laughs> koç birincisi şimdi diğer tarafa gidiyor. Hadi biz de tavuk atalım.
Tamam, ben atayım.
Son bir oyun daha oynayacağız.
Yoksun iki oyun oynayalım.
Tamam. Ha, hadi gel çifte balonla başlayalım.
Ha, tamam hadi.
Şuraya. At.
Ha, tamam.
1, 2, 3.
Attım ben.
Ben de attım.
Dur arkasına iki sayını atacağım.
<gasps> Oo!
Ne oldu?
Gitti. Bir de cehennem özgür. Gitti lan.
Gittik.
Gitti.
Ha gittik ya. Dur şeyi at.
3K.
Dikkatlerini ona toplasınlar bari.
Toplayamazlar. Elektro büyücü bende var da onun bir tane yeteneği var ya.
Gittik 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 gittik.
Prenses Kulesi
O dev engellememiz gerek. Engellememiz gerek.
cadını at.
Ama atamıyorum, daha dolma.
Gel.
Yaşlı cadı. Yaşlı cadı atsana.
Cadılar Birliği yapacağız. Cadılar Bayramı.
Hadi at. <laughs> Çok güzel espri. Benim şeyimi şey yapabilir mi? Domuz yapabilir mi?
Domuz yap.
Benim şeylerimi, iskeletlerimi.
Yapamaz.
Oo, yaşlı cadı için çok iyi. Ama gitti.
<laughs> Gitti. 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 Gitti.
Millet dikkatini oraya topladı, beni buraya.
Ya. Şok birliğini mini Pekka alt edebilir mi ki? Gittik. Bari şu engeller biraz.
Gitti. Görüşürüz.
Cadı at. Var mı yok mu?
Bir sonraki oyunumuzda görüşürüz.
Dur ya.
Prenses Kulesi. Helal! Dokunabiliyor.
Ne oldu?
Pekka dokunabildi benim Pekka'm. Hasar verebildi.
Anlamadım. Hı.
Hasar verdi işte Pekka.
Gittik. Diğer yandan da gittik.
Her türlü.
Tamam. Ha tamam. Yaşlı cadı için çok güzel bir avantaj.
Yaşlı cadı zaten oyalıyor ki. Ya. Bu ne? Kıvılcım atsam Kıvılcım hiçbir şey yapamaz ki.
Tamam iyi. Hiç hasar veremedi diğer.
Elektrik
Oo gittik. Kes.
Malum şurasını koruyalım da. Çok gıcık yok.
Şok birliği.
Klon bak.
Şoklar birliği bize geliyor.
Bak arkada klon var ya mesela, onu bir daha yapamaz mesela. Tamam.
Ya balon niye oraya gidiyorsun Allah aşkına ya? Senin saldıracağın yer belli.
Neresi?
Şu diğer taraf.
Yaşlı cadı.
Cadı.
Cadılar bayram yapmadı. Bak ben önceden koyuyor. Bayağı zaman geçiyor sonra 60 sayıyor ya.
Hayır. Neden? Olamaz.
Galibiyet iki mağlubiyet aldık.
Ay, ay. Ne olacak bizim sonumuz?
Allah hayır getirsin.
Hı. 1800'lerden 1600 kupalarda geziyorum ya.
Pekkanat. Ha, hadi gel çifte balon, çifte balon.
Hayır. Pekka birliği. Ha, yok mu? Bu sefer buraya atalım.
Çifte balon. Şura, şura, şura.
Benim istediğim. Attım. Ben attım. Ha sen de o tarafa at. Pekkan. Ha, ikimiz de çifte Pekka.
Evet dur. Ama şimdi atma.
Sen diğer yana, ben diğer yana.
Hayır şimdi atma.
Attım. Sen de diğer yana at.
Gitti. Boş yere gidecek.
Diğer yana at. Benim balonum daha çok hasar verdi.
Resmen yaşlı cadı domuzlarıyla efsanevi bence ya.
Bence de. Bu hiçbir şey yok.
Anlamı.
Hı hı.
Bir de çok az canı var ya.
Aa, yaşlı cadı için.
Koç birincisi.
Kaç hasar veriyor? Aa, bir tane daha vursa gitti.
Koç vurdu.
Çok güzel. O şimdi ya. Gel. Ya.
Verebildiği kadar hasar versin.
Yavru ejderha. Heh, o yavru ejder.
Daha demin ne oldu?
Klonladı.
Ne yaptı?
Hadi gel. Klonladı. Ay.
Klonladı mı?
Klonladı.
Ha.
Klon.
Klon aynı daha fazla mı yaptı?
Aynısını yaptı ama şu oldu. Yani tek
Daha fazla mı aynısından oldu?
canlık yaptı. Yani tek vuruşlukla gidiyor. Da aynı şeyler sayıyor. Yes işte bu ya. Sen bir kart atmaya yaşlıca da onları 4 domuza çevirsin.
Ne?
Domuz.
Hı.
Domuzlar işte budur.
Tamam iyi. İkisi de ya <gasps> oha!
Hiçbir şey yok ki.
Yaşlı cadı gidemez mi diğer tarafa?
Hiçbir şey yok ki.
Ne hiçbir şey yok ki.
Hiçbir şey yok. Elektrodev aldı.
Oh. Rahatız en azından orada.
Gel çifte pekka yapalım.
Tamam hadi. Bakalım çifte Pekka şeyi alacak mı?
Gel pek.
Diğer taraf tamam mı? Kule, kral kulelerine.
Hı hı. Hadi.
Hadi 3, 2.
Ha dur.
Oraya at. Oraya tam çaprazlama gidiyorlar öyle.
Tamam dur, ben blokçu atayım ki destek versin.
Oha! O balon 14 can.
Ya ne olacak? Dur hayır, balonu engellesinler. Onca domuz yapmak istiyorum ben. Domuzlar istiyorum ben.
Hayır. Olamaz.
Olur. Yendik ki.
Aa, gittik gittik.
Ya neresine gittik?
Gittik.
He, çok.
Gittik işte.
Domuzlar işte bu. Ya yüksek toplayıcısı. Az da ben balon atayım ya.
Sayı yok mu? Yes, aldık.
Nasıl aldık? Evet arkadaşlar.
Bugün ay pardon videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Mutlu kalın.
Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.